Allah Kur'an'da insanın ruhen temiz olmasından da bahseder. Nefsindeki kötülüklerden uzak duran, nefsini arındırıp temizleyen insanların kurtuluş bulacağına dikkat çeker. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra ona fücurunu, sınır tanımaz günah ve kötülüğünü ve ondan sakınmayı ilham edene andolsun. Onu arındırıp temizleyen gerçekten felah bulmuştur. İnsanın manevi yönden temiz olması, ayette bildirildiği gibi nefsinin emrettiği kötülüklerden tamamen uzak durmasıyla mümkün olur. Manevi yönden temiz olan kişi samimi bir imana, huzurlu bir ruh haline sahiptir. Yaptığı her iş gibi her düşüncesi de hayırlıdır. Karşısına çıkan her olayda Allah'tan razı olmuş bir tavır gösterir. İçi de dışı da birdir. Ayrıca Allah'tan gelen her şeyin kendisi için mutlaka hayırlı olduğunu bilir. Böyle insanlar nefislerindeki pisliklerden arınan insanlardır. Ve Allah Kur'an'da bu insanların güzel bir sonla karşılaşacaklarını haber vermiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sen yalnızca gayb ile Rablerinden içleri titreyerek korkmakta olanları ve dosdoğru namazı kılanları uyarırsın. Kim temizlenip arınırsa artık o kendi nefsi için temizlenip arınmıştır. Sonunda dönüş Allah'adır. Doğrusu temizlenip arınan felah bulmuştur.